Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle marketten aldıklarımızı gösteriyoruz. Hadi başlayalım. Sonra zehirli jelibon oyununu oynayacağız. Başlıyoruz.
Reklam değildir.
Kesinlikle.
Patos.
En sonunda yiyebiliriz. Şimdi öbürü. Şöyle.
Danone Mix.
Sürpriz Danone Mix. Şöyle sürpriz.
Kinder
Kinder Joy. İki tane zehirli jelibon oynamak için jelibon aldık.
Ekşi.
Ekşi. Şimdi öbürleri.
Bu da son.
İki tane kahve aldık. Birinci bu nereydi?
Bu latte, Bu da sütlü çikolata.
Latte. Beyaz çikolata.
Beyaz
Şimdi zehirli jelibonu oynuyoruz.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi düzdük. Başlıyoruz. Gözüm kapalı şimdi. Kapattım. Seçtin mi?
Evet.
Şimdi bakma. Ben de şunu seçiyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Aynı şeyi seçersek <laughs> yani ilk seçen başlıyor.
Yiyerek yapacağız. Yani bitireceğiz.
Güvendesin. Yedikten sonra söyleyelim.
Güvenli. Güvenli mi?
Güvenli.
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 Hı hı. Biraz uzun sürecek bu galiba.
Yok. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Güvendesin.
Hızlıca seç. Hadi. Ben de şunları ayıralım.
Niye?
Sonra yemek için.
Hangisi?
Ben de. Güvenli. Bu. Güvenli. Güvenli.
Yiyemiyorum.
Güvenli.
Arkadaşlar son bir tane kaldı ama yemeyeceğim. Belki yiyebilirim.
Güvenli.
Aa, acaba aynı şeyleri mi seçtik ya?
Hayır ya yine. Bir sürü jelibon vardı. Ayırdık bakın arkadaşlar, biraz daha ekleyelim.
Ondan sonra yemek için de ayıralım biraz.
Yok kalsın.
Ama onların olmadığını biliyoruz artık. Heyecan kaçtı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Evet.
Belki bunlardan içinde de olabilir.
O zaman ayırmazdım.
Neyse.
Bu.
Arkadaşlar bence aynı şeyi seçtik.
Bence de. Bu bende. Ben bunu seçmiştim.
Ben de. <laughs>
Şimdi hemen farklı bir şeye geçelim. Biraz siz yiyin. Açın bakayım ağzınızı. Umarım yemişsiniz.
Biraz daha oynayalım.
Sonra.
Tamam arkadaşlar, şimdi birazdan kahveleri içmeye sizinle geleceğiz. Bye. Kapatıyorum. Pardon. <laughs>